Her birimizde vardır. İşte yanan vardır, üzerine bir şey dökülen vardır, yırtılan vardır. Bazılarında yırtık daha keskin olabiliyor, daha büyük bölüm olabiliyor ama bazılarında çok böyle banknotun ucundan yırtılmış. Fakat bu gerekçelerle kabul edilmiyor bu paralar. Peki böyle bir durumda mağduriyetin önüne geçmek mümkün mü? Yani para sahipleri zarar gören banknotlarını yenisiyle değiştirebilir mi? Yanıtları haberimizde.
Kimi paslanmış, kiminin rengi solmuş, kimi ise yırtılmış. Kağıt paralar çeşitli sebeplerle zarar görerek kullanılamaz hale gelebiliyor. Peki artık işe yaramaz gözüyle bakılan paraları yenileriyle değiştirebilmek mümkün mü?
Üzülmesinler çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın şubelerine gittiği zaman bunları değiştirebiliyorlar ve e, herhangi bir komisyon almadan birebir aynı parayı, bedeli alabiliyorlar.
Ancak bir şart var. Merkez Bankası'nın internet sitesinde yer alan bilgilere göre değeri belirlenebilen ve yüzeyindeki eksiklik yüzde elliden az olan paraların değişimi yapılıyor. Yüzeyindeki hasar miktarı yüzde elli olan banknotlarsa üzerinde yazan değerin yarısı oranında yenileriyle değiştirilebiliyor. Bu sayede dolandırıcılık ve sahte para riskinin de önüne geçilmiş oluyor.
Her banknotun üzerindeki seri numarasını mesela bilgisayara girdiğiniz zaman o banknot zaten bütün bilgileri çıkıyor. E, ve e, bunun zaten sahte olup olmadığını orada çalışanlar bu işin uzmanı olduğu için hemen çözebiliyorlar.
Yanımda bir miktar yıpranmış Türk lirası banknotu bulunan Şeref Bey'i görüyorsunuz. Şeref Bey ile Merkez Bankası'nın İstanbul'daki şubesine geldik. Şimdi içeri girecek ve bu paraları değiştirmeye çalışacak. Sonucu sizlerle paylaşacağız.
Şöyle bir form veriyorlar. Onu doldurup içeriye vezneye verip paramın yeni bir şekilde iadesini aldım. iki bin dört yüz otuz beş T L para aldım.
Yıpranmış kağıt paralar kamu bankaları ve anlaşmalı özel finans kuruluşlarından da değiştirilebiliyor.